Tolga Kaşifoğlu bu kızla mı evleniyor? İnanılmaz. Sera, hadi yaşadın. Ablan iyi yere dükkan açmış. Millet, bu Tolga Kaşifoğlu önüne geline yüzük mü takıyor? Daha önce Oylum Yenersoy'a tek taş takmıştı. Tolga gel bana da tak. Kayınpederin sıfatına bak. Homeless'tan hallice. Ozan Kaşifoğlu oğluna sahip çık. Olacağı buydu işte. Tolga, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Geç. Öyle. Oturuyordum. Gel. Ne? Nasıl gitti? İyi mi?
İyi ya, ben sevdim insanları yani. Annesini de babasını da. Böyle kendi halinde yaşayan tatlı insanlar. Bence sen de seversin.
Öyle görünüyorlar.
Öyle görünüyorlar. Sen nereden biliyorsun?
Sosyal medyada bildirim yağıyor Tolga.
Sosyal medya ne alaka?
Selin'in kız kardeşi resimleri paylaşmak için senden izin aldım.
iki bini geçmiş ya yorum, şaka mı?
Aşkım ne oldu?
Alo canım, uyumadın değil mi?
Yok, yok önemli değil. Bir şey mi oldu?
Ee, ya Serra akşam e, fotoğraf çekmişti ya hani onları. Galiba sosyal medyada paylaşmış.
Fotoğraf mı paylaşmış?
Hı hı, ya o, o paylaşınca magazine falan düşmüş hani. Ya çok önemli bir şey değil hani de işte magazine düşünce hani görürsün bir sürü abuk subuk yorum var, canın sıkılır. Kaldırabilir mi acaba o fotoğrafları?
Tamam ben hemen hallediyorum.
Tamam. Tamam sağ ol. Haydi bay bay.
<laughs>
Beş bin yeni takipçi Selin anında. Beş bin yeni takipçi. Abi şaka mı ya?
Serra sen kime sordun da attın bu fotoğrafları?
Niye ya, ne olacak ki?
Ne demek ne olacak? Tolga'dan izin aldın mı bunları koyarken?
Niye izin alayım? Çekildi çocuk işte akşam bizimle.
Ne demek neden izin alayım? Sileceksin o fotoğrafları.
Ya ne silmesi? Hayatta silmem.
Serra sileceksin.
Silemem, bir sürü yorum geldi.
Sileceksin.
Silemem.
Serra sileceksin.
Ya silemem, beş bin takipçi geldi. Hayatta silmem.
Başlatma takipçine ya.
Ya hayır.
Beni delirtmek mi istiyorsun sen?
Silmeyeceğim.
Ver şunu.
Hayır. Yorum yağıyor Selin.
Ver şunu. Beni rezil ediyorsun sen şu an.
Ya ne rezil etmesi, ne yaptım sanki fotoğraf paylaştım ya.
Bak seni parçalarım seni.
Ya bırak Selin, bırak ya. Ya bırak ya silmeyeceğim.
Kızlar! Ne oluyor burada?
Sileceksin onları, sileceksin.
Silemem. Ya, ya tamam be. Tamam. Sileceğim.
Ne oluyor?
Sen çok gıcık birisin.
Al sildim. Oldu mu, rahatladın mı şimdi?
Ne oldu kızım? Ağlama, ağlama, ağlama anneciğim, ağlama.
Ne oldu? Tolga Kaşifoğlu fotoğraflarda bizimle görülmekten rahatsız mı olmuş?
Ne alakası var Fatih? Kötü kötü yorumlar yapmışlar. Tolga Serra silsin onları, üzülürsün demiş Selin'e.
Üzüleceğiz Nesrin. Söylemedin deme. Selin kahrolacak, biz de çok üzüleceğiz.